Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aragami 2 oynayacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aragami 2 oynayacağız. Oyun 5 saat önce çıkışını gerçekleştirdi. Kurai diyor. O zaman ismimizi Kurai olarak oluşturalım. Hemen oyunun sesini kısacağım. Çok sesli. Grafik ayarlarını hepsini en yüksek demiş zaten. Bloom'u bir disabled yapalım. Disabled, disabled yapalım. Ne kadar klas İngilizcem var arkadaşlar. Çok klas değil mi arkadaşlar? Ambient Occlusion.
Amına
Ana aynen.
Amını bekliyor.
Bunu da disabled yaptık arkadaşlar. Alan derinliğinde. Arkadaşlar oyunda Türkçe varmış, onu yeni fark ettim. Pencere değil de tam ekran yapalım. Pencere tam ekran değil de. Oğlum tam ekran olmuyor lan. Pencereli tam ekran oluyor arkadaşlar. VSync'yi kapattık. Alt yazı arka planı falan. Şimdi ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. İlk defa oynayacağım. Aragami'nin ilk oyununu oynamadım. 40 liraya aldım erken erişimde. Şimdi fiyatı 54 lira olmuş arkadaşlar. Çok arada fark var amına koyayım. Oyun ninjacılık üzerine. Sinsi falan, gizlice öldürüyorsunuz falan. Tam benim istediğim oyun.
Ano no unda wa nisho. Moriseli wa shawa no rashomo. Goro kaishu shana. Ashinde kaisho. Suru no shirudo o asa no deshin. Bo sumara ino orota nanade. Tenio inikuso muru wo kurusuka. Ata no kutsu anata de ishi komori seli no serena kai. O nashutidame serena koisho.
Evet, hikaye böyleydi. Nasıl hikaye ben de bilmiyorum. Aragami'nin ilk oyununu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Direkt ikinci oyununu oynayacağım. Böyle başlıyormuşuz. <clears throat> Burayı biliyorum çünkü demin oyunu kayıt kapandı. Onu şey yaparken görmüştüm burayı. Oğlum Deadpool gibi lan aynı. Vallahi Deadpool'a benziyor. Oha, Deadpool'muş bir de. Ananı sikim lan, olaya gel. Deadpool çıkıyormuş bir de.
Aa, siktir ya.
Abi Deadpool işte resmen. Tamam, oyunu bize ooo. Shift'e basınca böyle space zıplıyor. Oyunun grafikleri mükemmel bu arada. Tam benim istediğim grafik. Aa, oyun kasıyor. Tamam, şaka şaka. Şimdi double jump. Oo, ölme de yok. Oğlum bildiğin Deadpool bu. <laughs> Oğlum Deadpool oynamış gibi hissettirdim. Gölge sıçrayışı böyleymiş. Sonra birazcık Tomb Raider yapıyoruz. C kendini bırak. Şöyle hop, gölge sıçrayışı. Buradan da tırmanıyoruz arkadaşlar.
Ha, dodge'lamak için sağ tık basacak. Yenildim mi? Çok zormuş lan. Vay be, aldık bunu da. Şimdi biz niye buraya çıktık? Bir deneyelim burada. Belki easter egg, easter egg vardır. Oyun çünkü daha yeni çıktı yani. 3 saat önce çıktı. Bakalım burada bu var. Şimdi havadan suikast ve yere devirme diyor. Ben direkt öldüreceğim havadan bu arada. Yere devirme gibi bir şeyim olmaz benim. Üf, böyle öldürüyor ya, güzel oyun. Muhtemelen bunu da buradan muhtemelen aşağı atacağız. Yok oldu. Nice. Oyunu şu an biz bir öğrenme aşamasında. İlk defa Aragami oynuyorum bu arada. Aragami 1 yani. Aragami 1'i hiç oynamadım. İlk defa Aragami serisinden bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar öğrendiklerini kullanarak sonraki bölgeye geç. Savaş gölgelerin içinden rakiplerini ortadan kaldır ve kimse görmeden gizlice hareket et. Seçim senin. Kesinlikle gizlilik. Kesinlikle abi. Abi çok iyi ya.
Ira yokodasa.
Sana sana no kaisho barato. No ina ori koso.
Ha, arai madako, zoku. Sono lena akaide.
Pasino kochuso.
Wata koroisho no kaibama.
Dei no kazuka upuda soka.
Upono. Oh.
Shanna.
Shanane.
Naka osho.
Sorodomie. Hirefu Toshio.
Ah, deni oroshon. Tamare ishoketa. Wata o kamaderi ni shotadeki. Nakumu ito.
Durada.
Shiri nireda watasamane. Deni kaiba. <laughs> Tarabumeni aina. Moriseli no yimune. Todo ini de villaji faru no rashomo. Wari to ini gado al daishu ini wana.
Oğlum öldük.
Deni no wari.
Öldüysek bu ne yani? Bu ne yani?
Sorogado tera no ka. Kiri, udanaiko. Denisona ini aita. <laughs> Shiri akurotsuba. Komide. Wata kakure gasho. Deni ini furuga. Bo nie sarado eishi. Watakatashi korotsuba meini kara no. Asa. Rashumo kuruku wataemo. Kakure ga mo ini kasu village. Wai no moreseli atama uradeko. Bo gado da wari. Dono ko upuda watai revina do. Atani masuko. Vitoneso. Karakai shinai de. Ha. Asikuni no. Surado den yashoke modo deka. Antelie. Wata furogatsu. Aso. Basado fubanoka. Nieno.
Ne?
Deni otsu afukuto.
Abi bizim eleman niye konuşmuyor ya?
<sighs> Nievia madu aso. Saruta koshuko deni fobano saka. Some via wata. Ah, nigano. Wata, ini no kakuna derisho. So, foba no sakata. <laughs> Garu made ni so.
タイミオの傘。ソロシュ。ああ、アラガミコのベタ。
Burada oyunu bitirelim arkadaşlar. Yani bu videoyu bitirelim.
うん、イワオ。
Çünkü oyun bayağı uzun olacak. Bakın yani PvP de var oyunda. Şu an bu ilk bakış gibi bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.